Devam ediyoruz efendim, satır arası çok kısa bir aranın ardından Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu kurultay sürecini ve özellikle tabii ki Özgür Özel'in bu son dönemde B B C'ye verdiği, İngiltere'den özellikle yardım istediği mesajları konuştuk. Ekrem Bey'i bölmüştüm reklamdan önce, buyurun lütfen.
Şimdi sorum aslında Zafer Bey'e ve Levent Bey'e, iki Ankaralı olarak Ankara kulislerine bizden daha yakın oldukları düşüncesiyle bütün bu hengamede gerçek Cumhuriyet Halk Partililer, mesela az önce isim verdim, Onur Öymen ve benzeri ağır abiler, gerçek Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tür yolsuzluklarla, şununla bununla, şaibeli kurultaylarla, sadece genel kurultay değil, İstanbul İl Kongresi de biliyorsunuz, ciddi şekilde sıkıntılı hususlardan belki kurultay davasını etkileyecek önemli gelişmelerin yaşandığı bir yer ve şu anda en azından Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde çok yaygın değilse bile kamuoyunun belli bir kesiminde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir anlamda İmamoğlu tarafından esir alındığı gibisinden oluşmuş bir hava var. Yarınki kurultay bile delegelerin e, bir şekilde yönlendirilme ihtimali dolayısıyla aynı bence parantezin içinde bir yerde. Bu durumda gerçek Cumhuriyet Halk Partililer ne düşünüyorlar ve onlardan önümüzdeki günlerde başka bir çıkış bekleyebilir miyiz?
Zafer abi bu kulisleri yıllardır iyi takip eder. Ben ondan öğrendiklerimi ancak satabilirim, pazarlayabilirim. Zafer abiden dinleyelim.
Evet Zafer Bey, çok not aldınız. Ee, az önce konuşulanlarla ilgili de buyurun.
Ya Ekrem abi ben hani evet. Ya ben hani gerçek C H P'liler ne düşünüyor onu bilemem ama bence hani şunu düşünmenin tam zamanı. Ee, ya <laughs> siyaseten çok hırslı e, siyasi figürler e, Atatürk'ün partisini ne hale getirdi? Yani bu parti neden sürekli yolsuzluklarla, şaibe iddialarıyla anılıyor ve kamuoyunda tartışılıyor? Bence herhalde e, bu partiye gönül verenler bunu hani yüreklerinin bir yerinde sorguluyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü e, açıkçası hani teşbihte hata olmaz, C H P böyle kriminal bir hal aldı giderek. O hale geldi. Yani şimdi evet hepsi iddia diyoruz. Doğru, hukuken e, bir sonuç daha alınmadığı için iddia olarak söyleyebiliriz bütün bunları. E, yani e, terörle iltisaklı partinin aday gösterilmesini istediği isimlerin belediye başkanı, meclis üyesi yapıldıkları ortaya çıkıyor. Bir dolu yolsuzluk iddiası var. E, bütün bunlar konuşulmuyor. Onun yerine işte bambaşka hikayeler anlatılıyor. Bence bunlar sorgulanıyordur. Şimdi bak mesela e, siz Guardian'ı ve Özgür Özel'in İngiliz ve Amerikan medyasına verdiği röportajları konuştunuz az önce. Hı hı. E, bugün ilginç bir şey oldu. Bugün mesela eski Yunanistan Başbakanı Papandreou'yu kabul etti Özgür Özel. E, şimdi Papandreou demiş ki Ee, biz Özgür Özel'le gurur duyuyoruz. Ekrem İmamoğlu'yla gurur duyuyoruz.
Eyvah.
Bu mücadele otokrasiyle demokrasi arasındaki mücadeledir. Bunu nerede söylemiş Papandreou? Ankara'da C H P Genel Merkezi'nde söylüyor. Papandreou eski Yunan Başbakanı, aynı zamanda Sosyalist Enternasyonel'in de eski başkanı. Peki bu konuşma olurken Kıbrıs'ta ne oldu? Akşam üzeri ben de kendi sosyal medyamda paylaşmıştım. Ee, Yunan aşırı sağcı milletvekili Afroditi Latinopoulou, bunların ismini okumak da zor. Diyor ki Kıbrıs'ta çözüm yolu Magusa'da Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi bayrağının dalgalanmasıyla olacaktır diyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a hakaret ediyor. E, terör örgütü E O K'nın yetmişinci kuruluş yıl dönümü kutlanmış bugün Güney Kıbrıs'ta. Lefkoşa'da Türklere e, bazı tacizlerde bulunmuşlar. Yunan askeri birlikleri e, küfürler savurmuş sınırın öbür tarafından, taş atmışlar. E şimdi E O K'nın, terör örgütü E O K'nın e, Kıbrıs'ta Türkleri katleden örgütün kuruluş yıl dönümünde bunlar olurken Yunanistan'ın eski başbakanı geliyor Ankara'da bize demokrasi dersi veriyor. Nerede? C H P Genel Merkezi'nde. E şimdi Ecevit'in kemikleri sızlamaz mı? Az önce orada rahmetli Bülent Ecevit'i gösterdiniz. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı var. Dönemin başbakanı Bülent Ecevit, başbakan yardımcısı o da rahmetli oldu, Necmettin Erbakan.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en önemli sınır ötesi askeri operasyonlarından birini, belki de en önemlisini gerçekleştirdiler. Şehitler verdik ama orada soydaşlarımızı ezdirmedik. E şimdi bir büyük mücadele. Ya o mücadelede Türkleri katleden örgütün yıl dönümünde Kıbrıs'ta adamlar taşkınlık yapıyor, küfrediyor. Kıbrıs'a Yunan bayrağı dikeceğiz diyor bir Yunan milletvekili ve sen Ankara'da genel merkezde eski Yunan Başbakanla Türkiye'de demokrasinin ne kadar kötü olduğunu anlatıyorsun. Ya adamlar Kıbrıs'ı ellerine geçirseler e, yine insanları kesecekler orada. Böyle bir zihniyet var. Hani daha tartışılacak çok mesele var. Mesela az önce Pikachu'dan bahsettiniz. Bugün Amerika'da Donald Trump'ı protesto için Amerika'nın birçok kentinde gösteriler düzenleniyor. Çok ilginçtir. Orada da Pikachu var kalabalığın arasında. Pikachu kıyafetli biri dolaşıyor. E şimdi bunu söyleyince akıllarınca dalga geçiyorlar. Efendim Pikachu'dan bilmem ne çıkarttılar diye. Ya bu bir tesadüfse hadi tesadüf diyelim ya, çok ilginç. Bak, Donald Trump'ı protesto gösterilerinde Pikachu figürü kullanılıyor. Türkiye'deki protesto gösterilerinde polisten kaçan Pikachu ortaya çıkıyor. E hadi buna da tesadüf diyelim. Hani e, eğer tesadüfse. Şimdi bak burada mesela Ekrem abi sordu. Gerçek C H P'liler ne düşünüyor ya da ne düşünmeli? Şimdi bugün bir börek ihalesi var Merve. Konuşulan, çok tartışılan. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hakkari'deki bir firmadan tek ihalede yüz kırk bir milyon liralık börek almış. Şimdi bu ortaya çıktı.
Bir dakika, doksan beş milyonluk baklavanın dışında mı bu?
Belgesi falan çıktı ortaya.
O Muş'tandı, bu da Hakkari'den.
Şimdi bunu şöyle savunuyorlar.
Evet.
Ha bu baklavanın dışında, Muş'taki baklavanın dışında o doksan beş milyonluktu.
Kaç paralık börek? Bir dakika.
yüz kırk milyon.
Onu da inkar ettiler.
Bir dakika kaç?
Bugün de yüz kırk bir milyonluk Hakkari'den e, börek alınmış.
yüz kırk bir milyon T L.
Şimdi deniliyor ki bir, bu firma çok köklü ve büyük bir firma.
Hakkari böreğiyle ünlü biliyor.
İyi, eyvallah. İki, bak şimdi savunmaya bakın arkadaşlar. Savunma şu. Deniliyor ki Milli Savunma Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı da bu firmadan börek almış. E onlar da börek almışlar. Dolayısıyla burada ortada usulsüz bir durum yok. Peki işin aslı ne? Bakın bu saydıkları bakanlıklar, dört bakanlık yüz yetmiş dokuz ihalede üç yüz milyon liralık alım yapmış bu firmadan. yüz yetmiş dokuz ihale, üç yüz milyon liralık alım. Peki bunlar Hakkari'de ne almışlar bu firmadan? Yıllar içerisinde Hakkari Tugay Komutanlığı mesela oradan alışveriş yapmış. Sağlık Bakanlığı'nın, Gençlik Spor Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın taşra teşkilatları yüz yetmiş dokuz ihalede bu alımları yapmış. Sen İstanbul'dan bin altı yüz yirmi kilometre ötedeki Hakkari'deki firmadan tek seferde yüz kırk bir milyon liralık börek alımı yapmışsın. E şimdi ya bunu da sorgulamıyorsan, bunu da savunuyorsan, buna da ben inanmıyorum diyorsan, sana sunulan bu savunmayı doğru kabul ediyorsan kusura bakma kardeşim ya, daha seni ikna için bu devlet ne yapabilir ki? Bu hukuk ne yapabilir ki seni ikna etmek için? Yani her şey bu kadar ortadayken sen hala iftira atılıyor, ben buna inanmıyorum diyorsan ve seni e, savunduğunu düşündüğün gazeteciler bunu örtbas etmek, kamufle etmek için efendim Milli Savunma Bakanlığı da almış. Ya oradaki Tugay Karargah, Tugay Komutanlığı alıyor bunu yıllar içerisinde. üç yüz tane ihalede bunlar alınıyor. üç yüz ihale nerede? Ee, şey nerede? Pardon, yüz yetmiş dokuz ihale nerede? Tek seferde yapılan ihale nerede? Yani o kadar tuhaf bir durum var ki bence e, partisini seven, ülkesinin birliğini, bütünlüğünü isteyen, ki ben onların sayısının çok olduğuna eminim, biliyorum. C H P'lilerin biraz bunu sorgulaması lazım. Ya bir yerlerde acaba bize yalan mı söylüyorlar? Bir yerlerde acaba bizi çeşitli algılarla kandırmaya mı çalışıyorlar diye sorgulamaları gerektiğini düşünüyorum ben. Hani ne düşündüklerini bilmiyorum ama en azından bunu düşünmeleri gerektiğini naçizane ben kendim düşünüyorum, öyle söyleyeyim.
Ekrem Bey'i tamamlayayım sorusuna.
Buyurun.
Şimdi bağımsızlık karakterimdir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e her daim atıfta bulunan Sayın Özgür Özel'in bu çıkışı çok makul bir çıkış değil. Yani milletin içinde bulunduğu durumdan yine milletin azim ve <laughs> kararlılığıyla çıkacağız değil mi? Milletin, yani emperyalizm karşıtı söylemler üzerine bina edilmiş bir Cumhuriyet Halk Partisi.
Fiilen Sivas Kongresi'nden neşreden, kuruluş gününü oraya bağlayan bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanının tabii ki vatansever olması beklenir. Dönem dönem Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenler de sorguluyordur. Ama ilk defa bu kadar daha güçlü şekilde sorgulamasının vakti gelmiştir diye düşünüyorum. Çünkü sol sosyalist jargonla beslenen, Yön dergisi gibi bir siyasi hareketin altmışlı yetmişli yıllardan bugüne getirdiği bir siyasi parti olup, ortanın soluyla filizlenen bir hareketin söz veriyorum NATO'ya ben daha bağlı olacağım. Batı dünyası benimle ilişki kurmak durumundadır. Ben daha batılıyım dediğiniz zaman o zaman o vatansever ve Altıok'tan birinin devletçiliğin yanında milliyetçilik olduğunu hatırlayan Cumhuriyet Halk Partisi delegesi de, seçmeni de, ya Özgür Bey ne yapıyorsunuz siz? Bizi partimizin kodlarından nasıl bu kadar hızlı ayıklıyorsunuz? Neden böyle koparıyorsunuz diye sorduğu kanaatindeyim. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun iki bin on on bir dönemiyle beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir sapma olduğunu düşünüyorum. Biraz önce oraya gelen liderler çok önemli siyasi figürlerdi. Ve hepsinde de ortak bir fikir birliği vardı. Emperyalizm karşıtı söylem, demokrasinin sol versiyonu ve sosyal demokrasiyle neşreden bir siyasi kanaat ilk defa Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bugün getirdiği neydi hadise? Müteahhitlere partiyi teslim ediyorsunuz, şantiye şeflerine partiyi bırakıyorsunuz diyen bir seçmen gördük bundan birkaç gün önce protestolarda. O zaman Özgür Özel'in Kemal Kılıçdaroğlu'nun sapmasına dur demesi gerekirken onu çok daha güçlü şekilde Batı yanlısı, batıcı söylemlere angaje ettiğini görüyoruz. Makul Cumhuriyet Halk Partiler üzülmektedir. Ben Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde bir demokrasinin kılıcı gibi durmasından da o insanların rahatsız olduğunu, içlerinden birinin çıkıp da gerçekten demokrasiye inanan, gerçekten söylem bağlamında altı oklu ideolojinin bir neferi olarak çıkacak bir alana dahi maalesef diyorum aç bırakıldığını, o alanda dahi bir özgürlük alanına sahip olmadığını düşünüyorum. Yarın belki bu anlamda bir kırılma olur. Tabii ki sonuç başka bir şey olmaz ama iki bin yirmi altı Kasım ayındaki kurultayda sizin söylediğiniz Cumhuriyet Halk Partisi'nin fabrika ayarlarından ben bir parti içi iktidar için alternatif çıkabileceğini düşünüyorum. Özgür Bey de altı Nisan'ı bahane bilerek bir buçuk yıl daha iktidarını biraz daha uzatmış olabilir diye değerlendiriyorum.
Bu konuda müsaade ederseniz devam, bir şey söyleyeyim ben de. Bu alımlar biliyorsunuz ihale kanunumuzun yirmi bir B maddesine göre yapılıyor. Özellikle tatlı konusu, baklava konusu Muş'taki doksan beş milyon Türk liralık bir baklava alımı. Daha doğrusu e, şerbetli tatlı diye geçiyor.
Acil alım.
yirmi bir B maddesi acil kodlu ve doğal afetlerde kullanılacak bir madde. Dolayısıyla bir doğal afet ilanı gerektirir. Demek ki bir doğal afet ilanı gerçekleşmiş belediye kurulu içerisinde ya da meclisi içerisinde böyle bir alım yapılmış. Bu biraz önce ifade edilen börek alımı bir şekilde böyle bir acil kodlu yirmi bir B maddesine göre mi alındı? Zafer Bey belki biliyorlardır. Tahmin ediyorum öyledir çünkü başka türlü alım yapamıyorsunuz.
Valla buyurun.
İkinci konu, burada bakın bir ittifak söz konusuydu yerel yönetimlerden önce, seçimlerden önce. yirmi yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bir kurul gerçekleşti. DEM Partisi'nin yaptığı bir kurul. E, yerel seçimlerdeki yol haritasını belirleyen on maddelik bir deklarasyon yayınladılar. Bunun beşinci maddesi bu kent uzlaşması diye meşhur geçen bir ifadeydi. Orada üç tane hedef ortaya konmuştu. O beşinci maddenin alt başlıkları itibariyle işte kayyumlardan geri alınma, e, halkı yolsuzluktan, rant şirket şebekelerinden <coughs> kurtarma, kimlik inkarından kurtarma vesaire devam ediyor. Yani halkı yolsuzluktan kurtarma adı altında yapılan bir deklarasyonun sonucunda ittifak kurduğunuz parti içerisindeki rantı görün. Bakın kendi içinde bile çelişik bir durum var. Bu alımlar tesadüf mü Doğu ve Güneydoğu illerindeki bazı küçük ölçekli firmalardan yapılıyor olması? Ya da bakın bakalım İ B B'nin e, meclis içerisinde kaç sandalye pazarlığı yapıldı, kaç sandalye kimlere aktarıldı? O yüzden demin az önce ifade ettiğim gibi gruplar var artık C H P'nin içerisinde. İlk, o grupların bir tanesi dediğim gibi ikna grubu, birisi rant grubu, birisi de maalesef terörle ilişkilendirilmiş bir grup var. Şimdi bütün bunların hepsi şu demek. Siyasal partiler tarihine bakarsanız eğer bu tür e, çeşitli yöntemler, gayrimeşru yöntemler kullanarak partiyi genişletmeye ve oy tabanı genişletmek için projeler üreten bazı partiler bölünmüştür. Bölünen her bir parti erimiştir. Dolayısıyla gittikçe ekstremist, gittikçe radikal, gittikçe uç noktalarda konumlanan bir parti konumuna doğru gidiyor sanki Cumhuriyet Halk Partisi. Bu çok ciddi bir risktir. Ben bunu risk olarak görüyorum Türk siyasal hayatı için.
Valla şöyle
Çünkü kuruluş kodlarından çok çok hocam da ifade ettiler, uzaklaşan bir partiden bahsediyoruz. Kullanışlı aparat haline gelen bir partiden bahsediyoruz. Bu tür hassasiyetler gösteren partilerin de dışarıdan istismara çok açık olduğunu da söyleyelim. Çünkü milli birlik, bütünlük, yerellik, millilik kavramları ya da değerler üzerinden okunan bir sisteminiz yoksa artık, artık diyorum bilerek, sizi birileri alır, kullanır. Onun için dikkatli olmalarında büyük fayda var diye değerlendiriyorum.
Kemal Hocam önemli bir yere dikkat çektiniz ama burada şöyle bir sıkıntı var. Bunlar bu kadar rahat yapılabiliyorsa demek ki bizim de yasalarımızda bazı açıklar var. Yani siz gidip bir Hakkari'de börekçiden yüz kırk milyona, yüz kırk bir milyona Börek aldım diye o parayı gösterebiliyorsanız ve bu yapılabiliyorsa demek ki bizim yasalarımızda açık var.
Sayıştay,
Ben ha
Belki de yapılamıyordur.
Sayıştay.
ben hangi parti, ha onu bilemem.
İşte belki de yapılamadığı için şimdi soruşturma var.
Ben hangi partinin yaptığını hiç, ya hangi parti yaptı diye söylemiyorum. Gazeteci olarak da söylemiyorum. Ben bunu bu ülkenin bir genci olarak söylüyorum.
Çok haklısınız.
Çünkü bu adamlar muhtemelen hepsi altmış küsür yaşında insanlar, belki otuz sene sonra olmayacaklar. Biz bu memlekette yaşıyoruz. Burada yaşayacağız yani. Başka yer yok Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ama bu ne paralar? Yani benim çöp vergim. E şimdi benim yaşadığım yerin belediyesi, belediye başkanı da aynı şekilde terör iltisaklı soruşturmadan içeri alındı.
Sizde kayyum mu yönetiyor artık?
Kayyum yönetiyor artık.
Hayırlı olsun.
E, ama şöyle, yani siz benim çöp vergilerimden keseceksiniz. İşte P K K'ya fon sağ. E, o zaman bugüne kadar neredeydiniz?
Çok basit bir örnek.
Neden bu yapılabiliyor? Yani bunun yapılamaması gerekiyor. Onu söylüyorum. Yani evet, şunu demeye çalışıyorum.
Çok haklısın.
Yapıldıktan sonra tabii ki bunun gereği yapılsın.
Denetim.
Ama diyorum ki bunu e, buna gidecek yol kapatılsın. Niye benim çöp vergilerimle P K K'lılara para verilsin?
Şöyle bir uygulama var mı ya? Bakın Beykoz Belediyesi'nin bir tesisi var. Gidenler bilirler belki. Çok hakikaten güzel ormanlık alan içerisinde manzaralı falan böyle e, restoranlar olan bir yer. Beykoz ilçesine ikamet olarak dahilseniz ödediğiniz fiyatın yarı fiyatını ödüyorsunuz. Ben dışarıdan geldim oraya.
Allah Allah.
Gittim tam fiyat ödedim. Düşündüm yani <coughs> böyle bir bakın ne,
Ben ilk defa böyle bir şey duyuyorum bu arada.
Ben de çok şaşırdım yani.
ne diyeyim bilemedim.
Sabit değil mi fiyatlar?
Şimdi ilk defa söylüyorum bunu. O gün çok rahatsız olmuştum. Tabii çocuklar bilmiyor al ver yapan kasiyer falan. Yani bir ilçe belediyenin hudutları içerisindeyseniz eğer sizlere özel kart dağıtıyor. Bir kart var.
Bağımsızlığını ilan etmiş Beykoz Belediyesi.
Bakın bir, bir kart var. O kartı gösterdiğiniz anda atıyorum bin T L ödemeniz gerekiyorsa beş yüze düşüyor fiyat. Dış ilçelerden geliyorsanız bu normal ödeniyor.
Niye ben Beykoz'a gidip bir şey yiyip içemeyecek miyim?
Eğer varsa bağlantı kuracak söylesin. Çünkü ben yaşadığım şeyi söylüyorum. Sonra düşündüm. Demek ki bakın bazı ilçe belediye başkanları kamuoyunu, kendilerine oy veren kitleyi de bağlamışlar şeye.
Tabii, tabii.
E, adına ne dersiniz bilmiyorum. Hocam daha iyi bilir. Rüşvet mi dersiniz? Ya böyle imtiyazlar ortaya koyuyorsunuz.
Yani yüzde elli, yüzde elli çok mübalağalı bir rakam.
Rantın ortağı olmuşlar.
Yüzde elli çok mübalağa.
İlk defa böyle bir ikircikli fiyat politikası duyuyorum ben.
Ben Bağcılar'da oturuyorum. Mesela Bağcılar Belediyesi'nin Bağkart diye bir uygulaması var. Çeşitli iş yerlerinde yüzde beşten başlayıp yüzde on, yüzde on beşe kadar o kartla alakalı bir indirim imkanı var. Ama yüzde elli dediğinizde akan sular duruyor. Bu durumda Beykoz'a taşınmayı bile düşünebilir insan.
Vallahi hocam bilmiyorum. Bana çok normal ya, aynı ilde yaşıyoruz. <laughs> Aynı ülkede yaşıyoruz. Aynı hizmeti alıyorsunuz. Yerel yönetimler tüm herkese açık yönetimlerdir. Yani demeye çalıştığım aslında bazı partiler kitle partileridir. Doğal olarak bu literatürde var. Tamam, kitlenin partisi olabilirsiniz. Ama Parti bütün Türkiye'yi kapsayan projeleri ortaya koyması gerekiyor.
Doğru.
Belli bir etnik gruba, belli bir yaşam tarzına sahip olan bir gruba ya da belli bir meblağa, sermayeye sahip olan bir elit gruba hitap eden bir parti olarak kalmaya devam ederseniz sizin Türk siyasi hayatında çok fazla etkili olmanız mümkün değildir.
Evet. Peki.
Hocamı tamamlayayım mı? Yerel yönetimlerle ilgili kanunumuza çok acilen el atılması lazım.
Çok kısa.
iki bin dört iki bin beşte Büyükşehir Belediye Kanunu, Belediye Kanunu ve İl Özel İdaresi Kanunu ve galiba siyasetin finansmanı meselesinde bizim teorik bağlamda bir ele almamız lazım.
Yani yüz kırk milyona börek alınıyorsa bu ülkede vay halimize. Ee, şimdi konuyu kapatıyorum. Hızlı bir geçiş yapıyorum çünkü artık son saat dilimine girdik. Ee, biraz dış politikadaki...
Ya şu Beykoz'la ilgili Beykoz'la ilgili bir ekleme yapabilir miyiz?
Çok kısa. Çok kısa buyurun Zafer Bey.
Şimdi bakın, ben bilmiyordum, Kemal Hoca söyledi. Ya şöyle, Beykoz'da yaşayanlar için güzel bir uygulama. İşte oradaysan e, belediye tesislerinden yüzde elli faydalanıyorsun. <laughs> İyi, güzel, e, halkçı bir pay, e, uygulama diyelim. Ama bakın yakın dönemde Beykoz Belediye Başkanı yolsuzluktan alındı ve şu anda cezaevinde.
Ama ayrımcı.
Ya ortaya öyle iddialar çıktı ki hani e, akaryakıt tankerinde sözde sebze meyve taşıdıkları ortaya çıktı biliyorsunuz. Yine belediyeye araç kiralıyorlar. Rakam şimdi aklıma değil, bulamadım. E, belediyeye yüz tane araç almışlar, kiralamışlar. Kiralama bedeli olarak verdikleri parayla o araçları alıyorsunuz, daha ucuza geliyor. Ya işte bu algı meselesi çok önemli. Siz bir taraftan popülist politikalarla e, orada insanların gönlüne giriyorsunuz ama perde arkasında e, çok başka hikayeler var. Maalesef e, bu algı günümüz Türkiye'sinde olgunun gerçeğin önüne geçmiş durumda.
Evet.
Bir, bir iki cümlede ben ilave edeyim çünkü çok önemli.
Çok kısa buyurun.
Ee, geçtiğimiz günlerde Saadet Partisi Genel Başkanı çıkıp AK Partili Elazığ Belediyesi'nin işte çöp ihalesiyle alakalı belli sayıda aracı parasıyla satın alsa çok daha ucuza alabileceği ama çok yüksek miktara kiraladığı gibisinden bir açıklama yaptı. Bunun üzerine bu zannediyorum Zafer senin şeyinden aldım diye hatırlıyorum. Ee, Elazığ Belediyesi seksen iki araçlık üç yıllık bir sürede, bunların hepsi çöp kamyonları falan, akaryakıt dahil bu hizmet için beş yüz otuz milyon lirayı öngörmüş. Aynı e, benzer e, bir durumda Beykoz Belediyesi bu işin bir yıllığına yaklaşık aynı sayıda araca dört yüz otuz sekiz milyon lira öngörmüş bir yıllığa. Öbürü üç yıllığına beş yüz otuz milyon veriyor diye e, gündeme getiriyorlar. Ve benzer bir hizmete beş yüz otuz milyon lira öderken Elazığ Belediyesi, C H P'li Kartal Belediyesi de bir nokta sıfır yedi milyar Türk lirası ödemiş. Ama Saadet Partisi Genel Başkanı bunlara değinmeden Elazığ Belediyesi'ni, ki makul bir şeyi, diline dolamış. Bunun da altını çizelim istedim.